Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte de tercih tavsiyeleri hakkında konuşmak istiyorum. <clears throat> Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz tercihler başladı. Yaklaşık 1-2 gün geçmekle birlikte vakit de hızlı geçiyor ve tercih zamanı çok hızlı geçer. Bunun bilincinde olmalısınız. Şimdi değerli arkadaşlar, tercih nasıl yapacaksınız konusuna ben girmeyeceğim. Zaten YouTube'da bununla ilgili yüzlerce, onlarca video bulabilme şansınız mevcut. Oradan tercih yapabilme veyahut rehber hocanızda, herhangi bir hocanızda vardır mutlaka. Yoksa bile dediğim gibi YouTube'da bunu anlatan birçok kanal mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Tercih yaparken ben size biraz daha aslında sosyal konularda biraz yardımcı olabilecek bir şeyler söylemek istiyorum. Lütfen bu videoyu biraz atlatmayın. Zaten hızlandırıyorum videoları. Hepsini dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi değerli arkadaşlar, herkesin hayatı çok farklı. Bunun bilincindeyiz. Yani kimisi maddi olarak rahat, kimisi maddi olarak birçoğumuz olduğu gibi maddi olarak çok iyi konumda olmayanlar tabii ki sayı olarak daha fazla. Şimdi öncelikle benim size söylemek istediğim şu: maddi durumu iyi olan öğrenciler zaten iyi kötü bir yerlere geliyor. Durum böyle. Yani dünyanın her yerinde böyle. Parasını verip bir üniversiteye bile bir bölümüne girebilir, çok başarılı olmasa bile. Fakat biraz daha maddi durum düşük arkadaşlar için ve şu anda da Türkiye'de bir kriz olduğunu sokaktaki bir çocuğa bile sorsanız bildiğini varsayarsak cidden şu anda biraz durumlar kötü ve bunun içinde yani eğer ki sıralamanız bence çok çok iyi değilse, yani böyle candan istediğiniz bir bölüme gitmiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle böyle çok büyük bir şehirde kendinizi ve ailenizi aşırı zorlayacak şeylere girmeyin. Çünkü insanlar gerçekten şu anki durumda yani yiyecek ekmeklerini bile zor bulan insanlar var. Yani ailenizi de yani en azından şu günleri devletimiz atlatana kadar, milletimiz atlatana kadar biraz dikkat etmenizi isterim. Evet, çok kötü bir zamana denk geldik. Biliyorum, bunun farkındayım. Cidden çok büyük bir şanssızlık. Fakat başa geldi. Bunun için de yapmanız gerekenler değerli arkadaşlar, dediğim gibi eğer çok başarılı değilseniz ve %100 böyle istediğiniz bir üniversite yoksa gidip ailenizi ve kendinizi zor duruma sokmayın. Bakın, ailenizi de geçtim, kendiniz de orada yiyecek ekmek bile zor bulabilirsiniz. Yani bulursunuz da bunu tabii ki ben biraz mecazlı bir şeyle anlatıyorum. Açlık çekersiniz. Yani açlık dediğimiz sadece karnınızı doyurmak değildir. Yani açlık çok farklı bir şeydir. Bir yere gidemezsiniz, bir kafeye gidemezsiniz, oraya buraya. Ki şu an fiyatlar her yerde ateş pahası. Lütfen bunları düşünün ve ona göre hareket edin derim. Buradan ilk 10 bine, ilk 20, 50 bine işte her neyse başarılı olan öğrencileri tekrar tekrar tebrik ediyorum. Sıralama yaparken değerli arkadaşlar, yani şunu söylemeyin, şunu sormayın bana yorumlarda. Ya hocam tıp mı, bilgisayar mühendisliği mi? Ya hocam tıp mı, hukuk mu? Ya arkadaşlar ne alaka? Yani cidden böyle soruları sormayın. Çok çok farklı bölümler. Yani tıp mı, diş hekimliği mi dersiniz anlarız da. Yani böyle çok çok farklı bölümler söylemeyin. İnsan kendisi, bakın siz bu mesleği hayatınızın sonuna kadar yapacaksınız.
Bir kere seçeceksiniz. Ondan dolayı bir oturun, bir düşünün rahatça ve ben hangisini daha rahat, hangisini daha iyi yaparım diye bir kendinize sorun. Ve ona göre hangi bölüme gitmek istediğinizi seçin. Mezuna kalmayla ilgili video yarın gelecek değerli arkadaşlar. Bugün çekeceğim onu da bu arada. Çok yoğunuz maalesef. Onu da çekeceğim. Yarına kalacak mezun arkadaşlarım için o videoyu beklemelerini istiyorum. Yarın çekeceğim o videoyu. Başka tercih meselesiyle ilgili mesela değerli arkadaşlar, siz diyelim ki 20 bine girdiniz. Başlayın ilk binden alan yerden, işte hayallerden, işte devam ede devam ede işte en son 20 binleri yazın. Sonra 20 binden sonra artık ne bileyim 30 bin, 40 bin, 50 bine kadar, belki 60 bine kadar olan her yeri yazın ki garanti olsun. Yani %100 gidecekseniz bu bölümü, örneğin bir hukuku istiyorsanız, psikoloji istiyorsanız ya da farklı bir bölümü istiyorsanız, ne bileyim mühendislik şu olabilir. Kaç bine kadar alıyorsa yani genişletin. Genişletin ki garanti olsun değerli arkadaşlar. Çünkü ne olacağı hiç belli olmaz. Siz işinizi garanti alın, açıkta kalmayı cidden Allah korusun kimse istemez diyorum değerli arkadaşlar. Başka vereceğim bir tavsiye de iyi üniversite, kötü üniversite, iyi bölüm, kötü bölüm. Yani iyi üniversitede kötü bölüm okumak mı, kötü üniversitede iyi bölüm okumak mı? Bu tamamen kişiye bağlı değerli arkadaşlar. Neden kişiye bağlı? Çünkü evet üniversite çok önemli ama yani size hiçbir yararı olmayacak bir bölümden de mezun olduktan sonra istediğiniz kadar şey yapın. Yani iş bulmakta zorlanabilirsiniz. Tamamen kendinizi geliştirmekle alakalı bir durum. Bundan dolayı bunlara dikkat edin. Yani iyi bir bölüme gitmek emin olun her zaman için daha iyidir. Yani ilk 5000'e giren adam vardır. Aynı bölüme giden örneğin X bölümü olsun, bir X bölümüne girip 5000'e girdikten sonra çok iyi bir üniversiteye gidip üniversite sonrası hiçbir şey olmayan biri vardır. Bir de 50 binlikle aynı bölüme gidip farklı kötü, biraz daha ona göre kötü bir üniversiteden mezun olup çok çok para kazanan ve rahat geçinen insanlar da mevcut olduğunu biliyoruz. Bundan dolayı değerli arkadaşlar üniversitede tamamen kendinizi geliştirmeye bakın ve asla pes etmeyin. Hep bir dil öğrenmeye çalışın. Çünkü insan sayısı artık çok fazla, seçenek çok fazla. Kendinizi gösterecek, belirtecek, ben buradayım diyecek özellikler edinmeye çalışın. Umarım hepinizin gönlüne göre olur. Herkesin istediği üniversite ve bölüm gelir diyerekten videoyu burada sonlandırıyorum. İyi günler, abone olmayı unutmayın.